Eğer plaja gidiyorsanız kumda çukur kazarken dikkatli olun. En iyi kural grubunuzdaki en kısa kişinin diz boyundan daha derin bir çukur kazmamaktır. Plajlar deyince aklınıza ilk gelen korkutucu şey büyük ihtimalle köpek balıklarıdır. Onlar okyanusun zorba yaratıkları olarak kötü bir üne sahip. Ama dürüst olmak gerekirse köpek balıkları aslında deniz anası, yosun ve hatta kumdan çok daha az ölümcül. Her yıl güneşin tadını çıkarmak ve dalgaların yanında dinlenmek için plajlara binlerce insan gidiyor. Fakat kumda çukur kazmanın düşündüğünüzden daha riskli olduğunu biliyor muydunuz? Şubat 2024'te 7 yaşındaki bir kız çocuğu kardeşiyle beraber kazdığı 1,5 metre derinliğindeki çukurun çökmesiyle mahsur kaldı. Çevredekilerin tüm çabalarına rağmen yardım maalesef zamanında yetişemedi. Kumda çukur kazmak masum bir oyun gibi görünebilir. Ancak derin çukurlar ölümcül birer tuzak olabilir. Tabi burada kumun boyutu çok önemli. Çoğu plaj kumu kuvars, tropikal bölgelerde ise mercan kumları bulunur. Saf kuvars hafiftir ama karışık kumlar çok ağırlaşabilir. Islak kum sağlam görünse de kuruduğunda çökme riski dramatik şekilde artar. Eğer birisi kenarda duruyorsa tehlike katlanarak devam eder. Kum çökmesi başladığında hava ceplerini hızla doldurur ve içeride kalan kişinin nefes alması neredeyse imkansız hale gelir. Kurtarma oldukça zordur. Kum ağırdır ve sürekli çökmeye devam eder. Kurtarıcıların yalnızca birkaç dakikası vardır. Böyle bir durumda önce mahsur kalan kişinin ağzını açığa çıkarın ve nefes almasını sağlayın. Ardından biri hızla kazmaya başlasın. Videonun başında dediğimiz gibi eğer sahile gidiyorsanız kumda çukur kazarken dikkatli olun. En iyi kural grubunuzdaki en kısa kişinin diz boyundan daha derin çukur kazmamaktır. Ayrıca oyununuz bittiğinde mutlaka kazdığınız çukuru kapatın. Bir sahilde karşılaşabileceğiniz bir diğer tehlike ise alglerdir. Bazı yosunlar çiğnemek için bile zararsız olabilir. Ancak bazıları yanlarında durmanızla bile ciddi sağlık riskleri oluşturabilir. Alg patlamaları ya da kırmızı gelgitler alglerin kontrolsüzce büyüdüğü zamanlarda oluşur. Bu patlamalar insanlar, balıklar ve kabuklu deniz canlıları ve hatta kuşlar için ölümcül toksinler salgılar. Florida'nın körfez kıyısında neredeyse her yaz görülen alg patlamaları kabuklu deniz hayvanlarının artık yenmesini tehlikeli hale getirir. Hatta zehirli olmayan algler bile ekosistemi bozabilir. Çünkü bu algler öldüğünde suyun içindeki oksijeni tüketir ve deniz yaşamı adeta nefessiz kalır. Bu tür zehirli alg patlamalarının vurduğu bölgelerdeki deniz ürünlerini tüketmekten kesinlikle kaçınılmalıdır.
1990 yılında Cape Mod, Massachusetts yakınlarında 6 kişi topladıkları buharda pişirilmiş midyeleri yedikten sonra trajik bir sonla karşılaştı. Bu sularda yüzmek her zaman tehlikeli olmasa da yine de tavsiye edilmez. Bazı insanlar cilt tahrişi veya göz kaşıntısı yaşayabilir. Ayrıca ölü balıkların bulunduğu bölgelerden uzak durmalısınız. Çünkü zararlı bakteriler bu alanlarda bulunabilir. Suya girdikten sonra kendinizi kötü hissetmeye başlarsanız en iyisi hemen sudan çıkıp temiz suyla durulanmaktır. Bazen plajları tehlikeli kılan belirli bir unsur değil, plajın ta kendisidir. Örneğin Avustralya'daki Eddie Körfezi veya Mission sahili gibi yerlerde kumda dev kuşlarla karşılaşabilirsiniz. Bu kuşlar gezegendeki en büyük ve en ürkütücü kuşlardan biri olan kasuari kuşlarıdır. Güneşlenmek için hazırlanmışken yanınızda bu dev uçamayan kuşların takıldığını hayal edin. Emu kuşlarına benzerler ama daha korkutucudurlar. 70 kilodan fazla olabilir ve biraz agresif olabilirler. Bu yüzden dikkatli olun. Eğer dev kuşlar sizi korkutmuyorsa Kilauea siyah kum plajları kesinlikle dikkatinizi çekecektir. Bu plajlar 1983'ten beri aktif olan Kilauea Dağı'nın hemen yanında yer alıyor. Okyanusa akan sıcak lavlar nedeniyle bu plajlar bazı Hawaii sahillerine kıyasla daha az cazip görünebilir. Ancak Kauai'daki Hanakapiai plajına gitmeyi düşünüyorsanız bu kararı bir kez daha gözden geçirmenizde fayda var. Bu plaj sizi hızla denize çekebilecek güçlü rip akıntılarıyla ünlüdür. Eğer bu akıntılardan birine yakalanırsanız en yakın güvenli kıyı yaklaşık 10 kilometre uzaklıkta olabilir. Resmi kayıtlara göre bu plajda en az 30 kişi hayatını kaybetmiştir. Ancak plajda yer alan bir tabela bu sayının 80'den daha fazla olduğunu gösteriyor. Rip akıntıları suyu sahilden hızla okyanusa çeken güçlü akıntılardır ve insanları ve eşyaları sığ sulardan hızla sürükleyebilirler. Genellikle saatte 1 ila 2 mil hızla hareket ederler. Ancak saatte 4 veya 5 mile kadar da çıkabilirler ki bu hız bazı profesyonel yüzücülerin hızını bile geçebilir. Bu akıntılar özellikle sörf büyük olduğunda oldukça şiddetlidir. Ancak suyu asla hafife almamalısınız. Rip akıntıları nehir ağızları, haliçler ve hatta iskeleler gibi yapıların yakınlarında oluşabilir. Bunları tespit etmek zordur. Ancak suyun yüzeyindeki dalgalı ve çalkantılı bir yama rip akıntısının işareti olabilir. Rip akıntıları dünyanın her yerinde bulunabilir. Bu yüzden her zaman dikkatli olmak lazım.
Meksika'daki Plazabet ve Avustralya'nın Fraser Adası gibi yerlerde kıyı kırılması dalgaları tehlikeli su olayları arasında yer alır. Bu dalgalar doğrudan karaya çarpan şiddetli dalgalardır. Plajda dururken vücudunuza bir araba çarpıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Kıyı dalgasına yakalanmak tam olarak böyle bir şeydir. Bu dalgalar her zaman büyük görünmese de özellikle boyun ve omurga yaralanmalarına sebep olabilir. Hawaii güçlü kıyı dalgalarıyla ünlüdür. Özellikle Kaki plajı gibi yerlerde sörfçüler heyecan ararken tedbiri elden bırakabilir. Bu nedenle bir Hawaii plajına gidiyorsanız dalgalara dikkat edin ve her zaman can kurtaranların bulunduğu bölgelerde yüzmeye özen gösterin. Deniz anası sokulması okyanusta yüzmek isteyenlerin sık karşılaştığı bir durumdur. Bu canlılar uzun dokunaçlarıyla binlerce küçük iğne aracılığıyla zehir enjekte ederler. Ancak insanlar için bu zehir genellikle çok ciddi değildir. Evet, yanma hissi ve ciltte kızarıklığa neden olabilir ama çoğu zaman bu etkiler birkaç gün içerisinde kendiliğinden yok olur. Bazı deniz anası sokmaları daha şiddetli olabilir ve nadiren daha tehlikeli durumlara neden olabilir. Ancak çoğu sokma birkaç gün ya da hafta içerisinde iyileşir. Fakat eğer Avustralya ya da Hint Pasifik bölgesinde yüzüyorsanız ve bir deniz anası tarafından sokulursanız durum daha ciddi olabilir. Çünkü bu bölgelerde kutu deniz anaları bulunur ve onların sokmaları hiç de hafife alınacak cinsten değildir. Bu deniz analarına deniz arıları ya da deniz iğneleri adı verilir ve dünyadaki en tehlikeli ve zehirli deniz anası türleri bunlardır. Sokmaları o kadar acı vericidir ki bazı insanlar kıyıya ulaşamadan kalp krizi geçirebilir. Kayıtlara göre Avustralya'da bu deniz analarının sokmaları sonucu yaklaşık 80 kişi hayatını kaybetmiştir. Peki kutu deniz anasını nasıl tanırsınız? Normal deniz analarından farklı olarak kutu deniz anaları soluk mavi renkte ve şeffaf bir görünüme sahiptir. Çan şeklinde vücutları küp gibi göründüğü için bu ismi almışlardır. Videonun sonuna geldik. Daha fazla kısa video için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.